Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videoma yorum ve beğeni atarsanız sevinirim. Bugünkü videomda herhangi bir petekten kombi nasıl temizlenir onu göstereceğim. Öncelikle peteklerimin alt ve üst vanalarını şuradan gördüğünüz gibi kapatıyorum. Daha sonra şu alt taraftan tıpayı açıyorum. Vanalarım kapalı olduğu için şuradan basınçlı su akmayacaktır. Tıpayı açtım. Gördüğünüz gibi basınçlı su akmıyor. Suyu biraz akıttıktan sonra bir musluk takacağız şimdi. Şimdi musluğumu taktım. Şunu çok fazla sıkmaya gerek yok. Şimdi ise musluğuma bir hortum takıyorum. Hortumu da taktım. Hortumun bir ucunu da balkonunuza, tuvaletinize veya banyonuza uygun olan yere atıyoruz. Şurada gördüğünüz kırmızı vanayı kapatıyoruz. Petek temizliğini yapınca kombimize zarar vermesin diye. Şurada ise mavi tıpa olan, o da soğuk su, onu açık bırakıyoruz. Şimdi buradan peteklerimizi tekrar açıyoruz. Üstten açtık. Alttan da peteğimizi açıyoruz. Musluğumuzu da açıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra kombimizin altında şimdi göstereceğim. Şurada bar ayarını yaptığımız düğme var. Bunu açıyoruz. Bunu açtığımız zaman su basınçlı olarak peteklerden dışarıya akacak. Gördüğünüz gibi bütün kiri dışarıya basınçlı bir şekilde verecek. Ben daha önce temizlediğim için çok fazla kir yok. Normalde çok daha kirli bu. Gördüğünüz gibi basınçlı bir şekilde peteklerimizi temizliyor. Kombi temizliği bu kadar arkadaşlar. Peteğimizi iyicene temizledikten sonra suyumuz açık renge döndüğü zaman artık işlemi sonlandırabiliriz. Şimdi yapmamız gereken şey, vanalarımızı tekrar kapatıyoruz.
Bunu yapmamızın sebebi yan tarafta musluk var. Musluğu çıkarıp tekrar tıpayı taktığımızda basınçlı su yandan gelmesin. Şimdi musluğumuzu çıkarıyoruz. Tıpayı da taktık ve sıktık buradan da arkadaşlar. Şimdi vanalarımızı açıyoruz. Kombinin altına giden sıcak su vanamızı da açtık buradan. Bunu yaptığımız petek temizliğini yaptığımız için suyun bar ayarı düşüyor. Buna dikkat etmemiz gerekir. Yapmamız gereken şey aşağıdan tekrar su bar ayarını yükseltip 2.0'a getirdiğiniz zaman yeterli olacak. Bar ayarımızı yaptık. Bütün işlem bu. Petekleriniz tertemiz olacak ve daha fazla ısıtacak. Temizliğimizi bitirdik. Şimdiden sizlere de kolay gelsin.